Evet arkadaşlar, Ömer'le Minecraft oynuyorum'un 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi yanımda kardeşim Tunan var. Düşündük düşündük ve kardeşimle bugün madene inmeye karar verdik. Onun için kazma yapacağız.
Abi, bugün büyük adaya taşınmıyor muyduk?
Efendim, maden bulmaya karar verdim biraz.
Maden bulunca öbürkü bölümde ya da bu bölüm yetişirse gideriz büyük adaya.
İnşallah.
İnşallah.
Kürek yaptık, kazma da yaptık. Tamam. Şunları atalım geri. Kılıcımız dursun, ne olur ne olmaz. Buradan ineceğim aşağı. Belki canavar manavar çıkar, kılıcımızla öldürürüz. İyi, yanlış yaptım kürek.
Kürek yap kürek. GTA San Andreas'taki gibi kürekle vur.
<laughs>
İleride ben de serisini çıkarırım inşallah, yaparım.
Merdiven yapmayı unuttuk lan. Aşağı inince nasıl çıkacak geri merdivensiz?
Ne lan?
Merdiven böyle yapılıyor lan, değil mi? Ha, doğruymuş, tamam.
Görmüyor musun?
Bayağı çıkarsa yeter bize. Hadi, hadi. İnşallah boşuna inmeyiz madene. En azından birkaç ayrım bulsak o da yeter. Hadi inelim. Böyle dimdirek inelim. Merdivenle kırmaya çalışıyorum yani adamım. Meşale de mi yapsaydık? Aynen, meşale de yapalım. Karanlıkta ne yapacağız?
6 tane değil. Yeter 2 tane. Ve 2 tane al. Tamam. Yapalım bakalım. Yeter bu kadar. Meşale şuraya koyalım. Niye koymuyor lan? Şimdi koydum bak herhalde. Tamam.
Yavaş.
Kazalım. Toprak çıktı. Aha, kömür.
Oo.
Çakılın ne işi var burada ya? Çakılı ne yapak biz?
Bir dakika olmadan hemen kömür bulduk. Daha çıkar herhalde güzel şeyler.
Devam edelim kazmaya. Buraya koyacağız. Kazmaya devam edelim. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne ya? Kaçıncı katmana gelmişiz? 35. Biraz daha inmeyelim. Buradan başlayalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne ya? Şuraya ışık koyalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne ya? O kadar yerin altına boşuna mı geldik? Bu tarafa dönelim bakayım ne var ne yok. Burada da bir şey yok. Bu ne ya? Bu tarafa dönelim bir de.
Şu saçını şu tarafına ya. Biraz daha.
Burada da bir şey yok. Bu ne biçim iştir ya? Boşuna mı kazdık o kadar? Oo, boşunaymış demek ki. Bir kömür bulduk. Sadece bir kömür. Neyimize yetecekse. Yok burada da. Nereden gelmiştik? Buradan. Bir de buraya gidelim. Bir de bu tarafa doğru gidelim.
Orada bir boşluk mu var? Yok.
Ne boşluğu?
Boşluk gördün mü?
Yanlış görmüşüm.
Gözümüz kırıldı.
<laughs> Ne kadar komiksin. Kömür en azından iron çıkmasa bile bir kömür bile bir çıkmaz ya. Ne biçim iştir anlamadım.
Neden işte
Hiçbir şey yok lan burada.
gözümüz kırıldı.
Bir de bu tarafa doğru gidelim bari. Belki bir şey çıkar. İyi, kazmam kırıldı.
Denemekten fayda gelmez.
Başka kazma da yok ki.
Bazen
Şöyle merdivenlerimizi koyarak yavaş yavaş çıkalım. Boşuna indik merdiven. Merdiven bitti. Yetmedi lan. Burada kaldık. Maalesef böyle çıkacağız. Akşam kapıyı kırıyorlar.
annem istiyorum ben.
Gel buraya gel. Gel, sen kimin kapısını kırıyor?
Yardım edin bana.
Sen kimin kapısını kırıyor? Ne oluyor? Gelsene hadi. Çatıya çıktı. Ben içeri girin çıktı mı atlayacak aşağı.
Uyanık işte.
Kendini uyanık sanıyor. Hoş geldiniz. Gelin gelin. Gelin. Hadi. Oha, gelme gelme. Vazgeçtim. Gelme gelme. Gelme, vazgeçtim.
O bu zombiler de ne böyle? Aha, hayır. Kılıcım kırıldı.
Bu zombilerden kurtulamayacağız.
Bu zombiler biter mi hiç?
Başımızın belası.
Ay gelme gelme gelme.
Bak dedik.
Zombi değil ya.
Öyle yapacak, öyle. Yani.
Kapat kapıyı, kapat kapat kapat. Gelme. Bunu yemem lazım.
Çabuk uyu, çabuk uyu. Yok, uyumaz değil mi?
Uyuyamaz ki. Yakınında canavar vardı. Etleri yiyeyim.
Zehirli etleri yiyek, ölek.
Hadi hadi canım çabuk ol, hadi çabuk ol, çabuk ol. Kırmayın kapıyı ya. Demir kapı mı yapacağım illa bunlara?
Yok ki.
Önünü aydınlatsam aslında gelemezler. Önünü aydınlatayım ben buranın.
Şey yap, <laughs> iki kapı yap ardı ardına.
<laughs> Çok zekisin. Öyle olur mu?
Dışarı yap.
<laughs> Kılıç yapayım dur. Gel lan. Oha! Altın zırh giymiş.
Altını inşallah çıkar. Çıkar mı?
İnşallah düşebilir. Düş hadi. Düşmedi. Adam altın zırh.
Terbiyesiz.
Hem kafalık hem de gövdelik giymiş. Bende yok onlar. Sen nereden aldın?
Yakında buluruz.
Eyvah, creeper geliyor. Creeper gelme. Yat yat. Ya da yat. Yat, yatıyor mu?
Sen önüne aynı dedin ya sen.
Yatmıyor ya.
Önüne aynı tam yine gelir. Çünkü ben yaptım. Yine geldi.
Gelmez gelmez. Kapının önüne gelmez. Hayır hayır, creeper creeper, patlama patlama. Hayır, evin içine geldi. Git. Hayır. Of ya.
Ev battı.
Creeper Allah cezanı versin. Aa sandık, aha. Sandık da gitti. Hayır. Bari ölmeyin, bari ölmeyin.
Of ya, battı. Battı. Güzelim ev gitti be.
İpi aldı eline. Gördün mü? İpi eline aldı.
Güzelim ev gitti. Sen de yerin altına yap.
İtemler gitti mi? Oh, itemler gelmiş. Sandığın yarısı gitti. Et var mı? Çabuk çabuk et yemem. Canım dolsun.
Of. Bari evi yap.
Yapamam şimdi.
Niye?
Canavar var. Gelmez. Bari aydınlatayım şurayı. Gelmesinler.
Gelmemez oldular zaten. Evi kırdılar ya.
Evi yıktılar. Daha neyine gelecek yüzsüzler?
Arkayı da ya.
Hemen kapatayım hızlıca kapatabildiğim kadarını.
O yoruk burayı boş ver.
Hayır hayır hayır. Oha! Neredeyim ben?
Of.
Eyvah, burası neresi?
Eşen
Hayır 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 hayır.
keşke uçma hilesi olsa.
Ne uçmayla lan, GTA mı sandım?
Hani uçuyorduk ya.
O yaratıcı moddu.
Hani yaratıcı mı? Seninki ne?
Survivor bu, bilmiyor musun?
Sen ustasın. Sana sorayım dedim. Sen nasıl yapıyorsun?
Örümcek, ne istediniz evimden? Ne istediniz evimden?
Bak. Şey var, hala geliyorlar. Köm oraya köm.
Orası öldürüyor. Ne istediniz benden ve evimden?
Işık var, hala geliyorlar bak.
Aha, o ne?
Beynini osuruyor.
Zombi gel buraya, öldürdüm seni. Ne istediniz benden ve evimden?
Çabuk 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 çabuk.
Güzelim evimi niye yıktınız? Ben size ne yaptım? Havuç düştü, oley be. Havucu hemen ekeceğim. Aa, yanıyorlar. Yanın geberin.
Oo, büyük adaya taşınmalıyız.
Ay hemen hemen.
Baş edemeyiz abi bununla.
Nasıl baş edeceğiz bunlarla ya? Aha, bundan da patates diyor. Yes.
Hadi hadi çabuk çabuk.
İstediğim her şey düştü. Havuç, patates.
Burayı kapa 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 kapa.
Burayı kapayım, bölümü de bitireyim.
Aynen.
Çok saçma bir bölüm oldu.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ama çok saçma bir bölüm oldu. O kadar saçma bir bölüm oldu ki.
Evi yapalım da kapayalım.
Aynen, ev yapalım da bitireceğim.
Çok özür dileriz.
Salak, niye özür diliyorum? Biz mi yaptık? Canavarlar yaptı.
Berbat oldu bölüm.
Kapatalım evini. Her yerine. Çatıyı bile uçurdu. Salak Creeper.
Üste çıktı, ben gördüm.
Kapıyı tek kapı yapacağım ya. Uğraşamam canavar.
Üstünü böyle yoksa öyle miydi? Üstü öyle miydi?
Nereydi? İşte biraz saçma olmuş. Barış, örümceklerden intikamımızı alalım. Gel buraya, evimi yıktınız. İntikamımı alacağım. Hani nereye kaçtınız? Ha, buğdaylarımı toplayayım bari. Kaç tane? Çapam nerede? Ekelim. Şurayı da kıralım.
Havuca niye yapmıyor?
Ekeceğim işte onları şimdi. Tamam. Bugünlük bu kadar. Dördüncü bölümümüz herhalde. Dördüncü bölümümüzün sonuna geldik. Bugün çok talihsiz bir olay oldu. Creeper patladı. Evimizi yıktı. Beşinci bölümde artık gerçekten bu adadan taşınalım. Taşımak istiyorum yani.
TNT ile patlatalım.
TNT'yi nasıl yapacağız? Hadi görüşürüz. İyi günler. Elmasınız bol olsun.